Merhaba arkadaşlar, İCO Platform kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yeni bir ön satış tanıtımı. Son dönemlerde Türklerin çıkardığı coinler ve doğal olarak Türk destekçileri ve yatırımcılarıyla güzel bir fiyatlanmalar yaşadı. En yenisi on lira, büyük bir proje, büyük olduğunu, güven verdiğini söylemiştik. Umarım güzel yerlere gelecektir. on liranın ön satışları tamamlanmadı. Birinci faz satışlarının bittiğini, ikinci faz satışlarının on beş kuruş bir iki güne başlayacağını ve bununla ilgili yeni bir video geleceğini söylemek isterim. Şimdi konumuza dönecek olursak yeni bir Türk coin'inin ön satışıyla sizlerleyiz. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar, projenin ismi CYCE Token. Nedir bu CYCE Token? Misyonu, vizyonu nedir? Aldığım notlarla sizlere paylaşmak istiyorum. Nedir? CYCE açılımı kripto karbon enerjidir. Ethereum altyapısını kullanan bir E R C yirmi tokeni. Misyonu, yani kurulma amacı küresel ısınmaya karşı teknolojik çözümcül bir yapı. Kısaca yeşil bir dünya denilebilir. Vizyonu, yani gelecek hedefi nedir? Blok zinciri ağ teknolojisi kullanarak dünyamızın en büyük problemi olan küresel ısınma ve karbon salınımını azaltıp tamamen sıfırlamak için bütün insanlığın bu destekleme mekanizmasına dahil olabilmesini sağlamak. Bu kripto alanında olan herkesin destekleyebileceğini ve desteklerini çekmeyi umduklarını söylüyorlar. Şeffaf ve güvenlikten bahsediyorlar. K Y K doğrulaması ve iki faktörlü doğrulama, Google doğrulama, doğrulama. Bu yazıda değinmemiş ama e, güvenlikten bahsederken burada CertiK'ten de kısaca bahsetmesi gerekirdi. En aşağı indiğimizde konular var. E, her biri detaylı bir anlatıma sahip. Girip tek tek inceleyebilirsiniz arkadaşlar. CertiK bölümü de var. CertiK e, kısaca şöyle denilebilir. Bilmeyen arkadaşlar için uluslararası bir güvenlik firması arkadaşlar. Alanının da en iyisi olduğu kabul edilir. Bu firmanın güvenlik anlamında arkasında CertiK olduğunu söylemek gerekir. Yine tekrardan aşağı indiğimizde yol haritasıyla, roadmap ile projenin karşılaşıyoruz. E, projenin başlangıcı Ocak ayında, geçtiğimiz yılın Ocak ayında olmuş. Yani bu Ocak değil arkadaşlar, iki bin yirmi bir Ocak değil. Yani o kadar yeni bir proje değil. Bunu bilmemiz gerekir. E, son yerlere geldiğimizde bu şekilde kayabilir. Son yere geldiğimizde I C O bölümüne kadar tamamlanmış görünüyor. Şu an I C O'nun aktif olduğunu gösteriyor. İleriki safhalarda proje adına herhangi bir bilgi verilmemiş. Eksik bir roadmap olduğunu söyleyebiliriz. Zamanla güncelleneceğini de düşünüyorum. Hemen aşağı indiğimizde token dağılımı bölümündeyiz. Token dağılımında detaylı bir tablo ile karşılaşmıyoruz. yüzde seksen santrallere ödül dağıtılacak, yüz yirmi organizasyon ve yatırımcılar için ayrılacak deniliyor. Şimdi arkadaşlar, bir yandan bu roadmap'in eksik oluşu, bir yandan bu e, token dağılımındaki Farklılık e, kuşkulandırmadı dersem yalan olur proje hakkında. Bunun için burada bulunan destek bölümüne yazdım ve anında iletişime geçtiler. Aklımdaki bazı soru işaretleri, sorularım neyse çok detaylı bir şekilde anlattılar. Sizin de aklınızda herhangi bir soru işareti varsa kesinlikle buraya gelin ve destek bölümüyle iletişime geçin. Aklınızda soru işareti kalmasın. Keza e, en aşağı indiğimizde burada bölümler var. Bu bölümler de gerçekten e, birçok soru işaretini kaldırabilir aklınızda. Bunlar da önemli. Bunu e, siteye gelip kendiniz tecrübe etmeniz gerekir arkadaşlar. Şimdi ben bu token dağılımı yol, yol haritasını sordum. E, şöyle bir durum var. on milyar adetli bir coin arkadaşlar. Şurada da yazıyor toplam arzı on milyar adet. Gerçekten çok yüksek ve ilk etapta bir dolar dahi yüksek gibi görünüyor. Ee, yüksek olduğunu söyleyebiliriz hatta. Ve bu yedi fazdan oluşuyor arkadaşlar. Şu an birinci satış fazındayız. bir dolardan giriyoruz ve yedi fazdan oluşuyor. iki dolara kadar çıkıyor. Şimdi on milyar adetli e, fazla bir coin. Lakin bunun sekiz milyar e, adedi yenile, yenilebilir enerji santraline verilecek, hibe edileceğini ve zamanla çizdiğimiz beş yıllık dönemde de e, satmalarını gerektirecek bir durum olmayacaktır diyor arkadaş. Çünkü stake programları var olacak. Havadan gelen coin içinde stake programlarına katılmalarını isteyecekler ve tutması halinde zamanla coin değer kazanacağı için onlar adına da karlı bir iş olacak. E, ayrıyeten de şöyle bir şey de var. Bu hibe edilecek şirketler için e, kablosuz mining hizmeti de verileceği söyleniyor. E, yani kablosuz mining yapabilecek bu şirketlerde coin'e değer katabilecek yani. E, on milyar adetli bir coin'in sekiz milyarı bu e, santrallere hibe edilmesi öncelikle amacı doğrultusunda büyük bir öneme sahip. Bu coin'in amacı zaten yenilebilir enerjileri e, belli bir yıla kadar ön plana çıkarmak. Şu an kullanılan e, fosil yakıtların bitmesi zaten artık bütün şirketler tarafından kabul görünüyor. Herkes farklı bir yol arıyor. E, elektrik olsun, farklı şeyler olsun. Bu şirketin amacı ise bunu desteklemek. Bunu da yüzde seksen coin hibesiyle bunu gösteriyor arkadaşlar. Fiyat anlamında sorduğumda ise e, rakamına göre, arzına göre fiyatın şu anki fiyatın dahi yüksek olduğunu söylediğimde bana yaptıkları matematiksel hesaplamayla e, vaat edilen süre içerisinde coin'in aksine değer kazanacağını düşündüklerini söylediler. Santrallere vaat edilen sekiz milyar adetlik coin'in de stake'de bulması ve üstüne de değer kazanması e, düşündükleri plan çerçevesinde ilerleyecekleri anlamına gelir. En azından firmanın düşüncesi bu yönde arkadaşlar.
Aşağılara inip e, ekip üyelerini kontrol edebilirsiniz. Hesapları buralarda arkadaşlar. Ben e, C O'nunkine ve e, C F O'ya baktım. C O'da ekip adına bir fotoğraf vardı. Güzel bir paylaşımdı. Uzun zamandır da Twitter bünyesinde olduğumuzu görebiliyoruz. Burada sıkça sorulan sorular var. Yine kafanızda soru işareti kalmaması adına ve burada bölümler var. Yine kafanızdaki soru işaretlerini giderebilecek bir bölüm. Yine onlara rağmen kaldıysa burada destek ekibiyle iletişime geçebilirsiniz. Ve Türk firması dedik. Burada Zorlu Center'dan doğan bir firma olduğunu görebiliriz. İstanbul Beşiktaş. Şimdi arkadaşlar iyi güzel hoş. Bu coin'i nasıl alabiliyoruz? Ne kadar alabiliyoruz? Ee, buna dair bilgiler verilmemiş ama yine iletişime geçtiğim zaman da bir alım adedi mevcut olmadığı söyleniyor. Yani istediğiniz kadar, dilediğiniz kadar müşterinin e, coin alabileceği söyleniyor. Ama almak için önünüzde iki şansınız var. Bunlardan biri sitenin tanımladığı kendi e, alım şansınız. Yani site üzerinden e, MetaMask'ınızı bağlayıp e, coin'i direkt Ethereum ağında çekebilirsiniz. İkinci bir şansınız ise anlaşmalı bir borsası var arkadaşlar. Borsaya gidip alışverişinizi U S D T parametresinde yapıp e, tekrardan cüzdanınıza çekebilirsiniz. Bunları hızlı bir şekilde göstereceğim ama buna gelmeden önce burada borsalar bölümü var. Buna tıklamak istiyorum arkadaşlar. Burada e, zamanla hangi borsalarda listenebileceğini, listelenmek istediklerini gösteren bir tablo var. Şu an I C O'nun gerçekleştiği site burada arkadaşlar. Golden Dex Coin sitesi borsasından şu an I C O'yu alabilirsiniz. Diğer sitelerde bunlar. Bunlar da zamanla iletişime geçip listelenmeyi düşünüyorlar. Öncelik sırası ise şu şekilde. Öncelikle Paribu, B T C Türk, Bitexen diye gidiyor. En son Binance'da e, son buluyor. Gerçekleşip gerçekleşmemesi artık zamana kalmış. Şu an için böyle bir düşünceleri var. Proje gerçekten çok farklı. Yani e, büyük bir hibe programı var. Neler olabileceğini tahmin etmek çok da mümkün görünmüyor. Her proje gibi scam çıkma şansı da olabilir. Ön satışlar zaten başlı başına bir risktir arkadaşlar. Gerçek manada o kadar çok detay var ki, o kadar e, anlatıcı bir site yapmışlar ki arkadaşlar. Wallpaper'a hiç girmek istemiyorum. Gerek yok çünkü e, bütün soru işaretlerimizi giderebilecek bir siteye sahipler. Onun yanı sıra dediğim gibi buradan destek bölümünden e, aklımızdaki soru işaretlerini giderebiliyoruz. Burada kim faydalanabilir bölümü var. Bu hibe programı vardı. Programın hibe edebileceği e, bazı elektrik terminallerinden, gelgit enerjisi, e, yenilebilir enerji sistemlerinden bahsediyor. Bunlar coin tarafından desteklenebilecek, e, coin adına hibe verilebilecek yenilenebilir enerji kaynaklarından bazıları arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere iki tane alım şeklinden bahsettim. Biri sitenin sağladığı kendi satış hali. İkincisi borsadaki I C O hali. Şimdi siteden e, alabilmek için arkadaşlar Böyle bir sayfaya geliyoruz. Bu sayfanın linkini altta açıklamalara bırakın. Buraya geldiğinizde ad, soyad, mail gireceksiniz ve alım adedini yazacaksınız arkadaşlar. Ve Ethereum miktarınızı, MetaMask'ta bulunan Ethereum miktarınızı giriyorsunuz. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ee, ardından size cüzdana coin'i ekle gibi seçenek de geliyor. Ekleyebilirsiniz ve alımı gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dezavantajı var ise o da fee ücretleridir. Nedir bu fee ücretleri? Bilmeyen arkadaşlar için e, Ethereum ağını kullanan coinler için e, trafik yoğunluğuna göre değişen bir ek ücret arkadaşlar. Yani bir komisyon. Şimdi Ethereum ağını kullandığı için MetaMask'e alışveriş yaparsak e, fee ücreti ödemek zorundayız. Belli bir komisyon ödüyoruz. Komisyon da e, yerine göre gerçekten yoğunluğa göre değişebiliyor. Yoğunluğa göre çok yüksek komisyonlar alabiliyor. Yeri geldiğinde düşük komisyonlar alabiliyor. Ama demek istediğim şey en düşük komisyon dahi beş altı dolar, on dolar olabiliyor. Genelde yüz dolara kadar çıkıyor. Bu yüzden bu şekilde fee ödemeden alışverişi tercih ederim. O da nedir arkadaşlar? Borsa. Size kayıt linki bırakacağım arkadaşlar. Oradan kayıt olabilirsiniz. Ben kayıt oldum. K Y K işlemlerimi yaptım. E, site bu şekilde. Aşağı indiğimiz zaman e, token'in bir bölümü açılmış buraya. yirmi sekiz Haziran'da başlıyor diye. Borsamızda başlıyor diye. Buna gireceğiz arkadaşlar az sonra. Aşağı inebiliriz. Böyle biraz sitenin yeni olduğunu farkındayız. Ee, zamanla iyileşmeler bu sitede de gelecektir diye düşünüyorum. Normal bildiğimiz borsanın hiçbir farkı yok arkadaşlar. Ee, para yatırıp alışveriş al sata dönebiliriz. Buradan biz coin'imize girelim. yirmi sekiz Haziran'da I C O'sunun borsa üzerinden başladığını söylüyor. Ee, ne olduğundan bahsediyor. Ve burada e, altıncı ayın yirmi sekizi ve sekizinci ayın onuna kadar süren bir I C O süresinden bahsediyor. Birinci fazdayız biz. bir dolardan başlıyor. Önümüzdeki fazda bir on, bir yirmi, bir otuz, bir elli, bir yetmiş ve son faz olan yedinci faz burada da yazar. iki dolardan bitirecekler arkadaşlar. Değer mi değmez mi? Bunlar tamamen sizin inisiyatifinizde olan şeyler. Ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. I C O platformu olarak benim amacım sadece yeni çıkan coinleri sizlere tanıtmak arkadaşlar. Desteklenen büyük projeleri de sizlere göstermek, tanıtmak. Bu kadar. Yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Alan arkadaş iki dolardan yedinci fazla da yetişirse alabilir. Şu an e, dün başlamış proje olduğu için birinci fazdayız. bir dolardan da alabilir. Aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar e, satış grafiğinden bahsediyor ve e, size token al diyor. Tıklayalım. Burada bildiğimiz üzere normal bir e, trade işlemlerinin yapıldığı bir sayfadayız. Burada son işlemler var arkadaşlar.
En son işlem on altı kırk sekiz, altıncı ayın yirmi dokuzu yani bugün on altı kırk sekizde gerçekleşmiş. bir dolar üzerinden on iki adet alınmış. Ee, bir adet alan da var. Bakın burada dört yüz otuz adet alan da var. Yanlış bilmiyorsam sayısı evet. Yani adedi yani seksen beş adet alan da var. üç yüz yetmiş sekiz adet alan da var. Var da var arkadaşlar. Yani en yakın sürede on altı kırk sekiz geçe en son alım gerçekleşmiş bir dolar üzerinden. Dün başlamış bir proje arkadaşlar. Borsanın kendi trade bölümü arkadaşlar. Değişim bölümü. Burada U S D T üzerinden e, bazı coinlerle anlaşılmış ve listelenmiş B T C bazlı da var. Ve Türk lirası olarak da var. Ayrıyeten e, Türk lirası olarak da işlem yapılabilir. Türk liranızı atıp U S D T formatına çevirip burada alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. U S D T formuna çevirip burada bir U S D T karşılığında e, CYCE token alabilirsiniz. Buraya rastgele bir rakam yazalım. Örneğin e, yüz diyelim. yüz dolar ücret, komisyon sıfır. Direkt alım işlemi gerçekleştirebiliriz. Şimdi coin'i aldık diyelim arkadaşlar. Bu sonuçta e, kilitli kalma süresi gibi bir şey yok. Bunu da sordum. Öğrendim aynı zamanda. E, direkt varlıkların bölümüne giriyoruz. Hesabın varlıkların bölümü. Burada para çekme, kripto para çekme bölümleri var. Buradan arkadaşlar e, çekim birimi olarak yani coin olarak da en aşağıları indirimde CYCE Coin'i görebiliriz. Çekim adresinizi giriyorsunuz. MetaMask'ta e, Ethereum adresinizi giriyorsunuz ve adedi maksimum olarak tıklarsanız elinizdeki bütün adedi girecektir ve çekim işlemini hemen çek diyerek gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun artısı avantajı nedir diye düşündüğümüz zaman birçok projeyle karşılaşıyoruz ve hepsi de e, fazların bitmesini bekliyor veyahut da farklı şeyler yapıyor. Belli bir süre kilitliyor. Bu, bu, bunda arkadaşlar öyle bir şey yok. Borsadan çektiğimizde de aynı şekilde site üzerinden MetaMask, e, MetaMask'a direkt çektiğimizde de kilitlenme süresi yok. Avantajı budur. Çünkü diğerlerinde faz bitimine kadar belli bir para toplayıp e, coin'i kendi bünyesinde tutup sonradan scam olma şansı e, doğduğu zaman paramızı çekemiyoruz. Veyahut da beklemek zorunda kalıyoruz. Tehlikeli saatler, tehlikeli günler. Yani başımızın ağrımaması için en güvenli yöntem budur. Coin'i aldığımız gibi kendi soğuk cüzdanımıza çekebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar İCO platformu olarak e, yeni çıkan coinleri her zaman sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, tanıttığımız hiçbir proje bizim reklamını aldığımız projeler değil ve yatırım tavsiyesi verdiğimiz projeler de değil. Kanalımızın amacı yeni çıkan coinleri sizlere tanıtmaktır. Dolayısıyla yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Hiçbir riskte sorumluluğumuz yoktur arkadaşlar. Hepsi sizlerin inisiyatifine kalmış şeyler. Yatırım yapmak ya da yapmamak, bunlar size kalmış. Arkadaşlar videomu beğenip kanalı takip ederseniz ve küçük bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim.
Borsa için kayıt olmak için arkadaşlar, borsa borsadan alım yapacak arkadaşlar için borsa linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.